Evet, uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Ve tabii ki en sevdiğim tariflerden bir tanesi olan börek tarifiyle karşınızdayım. Yazın insan böyle çok börek yesi olmuyor ama bunu Amerika ziyaretimde böyle aslında birazcık bu Yunan böreği diyebileceğimiz bir börek. Baklava <laughs> hamuru kullanacağım. Böyle çıtır çıtır kat kat, içinde de bol bizim otlarımızdan tıkıştıracağız. Birazcık daha böyle yağlı ballı değil de daha çok böyle kat kat lezzet lezzet değişik bir börek deneyeceğim. Tam böyle bayrama uygun diye düşündüm. Bir de aynı zamanda böyle insanı çok baymayan, daha çok iç malzemesi daha yüksek, çıtırtı kıtırtı, yanına belki yoğurt koyarak, hatta bunun içine de yoğurt koyacağım. Birazcık daha bizim bildiğimiz böreğin dışına çıkacağım. Yemek, börek, atıştırma hepsi bir arada. Nefis bir şey deneyeceğiz. Aynı zamanda da bol yeşil koyacağım içine. Ben birazcık değiştireceğim bu tarifi. İçine ıspanak ve semizotu koyacağım. Semizotu çok seviyorum. Hatta birazcık daha da geliştirip dolapta ne varsa yapıp bütün ne otunuz varsa onu kullanabilirsiniz. Babaanne böreğimi çok seviyoruz zaten hepimiz. Ben gene çiğden kullanacağım. Taze soğan kullanacağım. Dereotum var. Nanem var. Burada gene taze yıkanmış çok güzel otlarım var. Semizotu ve taze ıspanak kullanacağım. Ama ne yapacağım? Tuzlayacağım. Pişirmeyeceğim. Tuzlayarak kullanacağım. Hemen başlıyorum. Ne yapıyoruz? Şimdi bunları güzelce yıkamıştım. Bunları güzelce doğrayacağım. Burada da güzel yine hazırlanmış güzel otlarım var. Çıtır çıtır. Burada da bu arada baklava hamurum var. Baklava hamurunun şöyle bir püf noktası var. Soğuk kullanmanızı tavsiye ediyorum. Oda sıcaklığında değil. Çünkü yapışmaya başlıyor. Çok nişastalı ve çok ince bir hamur. Buzdolabından çıkar ya da paketinden çıkardığınız zaman nemli bir beze sarıp hemen kullanmadan önce çıkarın ve burada bekletin. Ne yapıyorum şimdi? Öncelikle burada güzel bir bağ ıspanağım var. Bunları küçük küçük doğrayacağım, çıtır çıtır. Bir bağ da semizotum var. Eğer isterseniz sadece yapraklarını kullanabilirsiniz ama ben kendi yani çıtırtı ve kıtırtı olarak sevdiğim için, aynı zamanda lezzetini de sevdiğim için saplarını da kullanacağım. Ve aynı zamanda böyle dişe gelme farklılığını da çok seviyorum. Doğradıklarımı alacağım buraya. 2 kase yapacağım. Buna bolca tuz ekleyeceğim. Zaten biliyorsunuz çok tuz alıyor böyle otlu tarifler. Şöyle tuzla bir 10 dakika hazırlığımı yaparken bunu bekleteceğim ki tuzla suyunu doğradıktan sonra suyunu salmasını sağlayacağım. Sonra da sıkacağım. Burada da semizotum var.
Uf, semizotu kokusu. Bunu da ayrı bir şey alıyorum. Gene semizotunu. Semizotunu aslında çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Çünkü ya bu arada neden şey yapıyorum? Sadece tuz koyuyorum şey. Birazcık yani pişerken suyunu bırakıp böreğimin çıtırlığını bozmasın diye yapmak zorunda değilsiniz. Ama gene de biz buna da yapalım. Zaten yapıyoruz diye. Burada buna kullanabileceğiniz başka otlar. Çok fazla tuzu abartmayın. Çünkü tuz içinde kalacağız. Bunu sudan geçirmeyeceğiz. Ne yaptım? Yaklaşık bir yarımşar çay kaşığı kadar koydum. Daha fazla da tuz eklemeyeceğim tarifime. Gene de bir tadına bakarız en son hazırladığımda. Dev bir kase alacağım bu arada. Öbür hazırlığımı yaparken bir bağ taze soğanım var. Nasıl çıtır çıtır. Tam böyle bir yaz tarifi. Güzel nanem, dereotum var. Nane özellikle bence buna çok yakışıyor. Benim bahçemde çok çıkıyor bu aralar. Ay çekirdeklerim hemen gözüme çarptı. Onları da bir kavurup tabii ki de içine atalım bence. Neden olmasın, çıtır çıtır. Bunları da koyalım. Ay çekirdeği yani en uygun fiyatlı ve en çabuk lezzet veren tam bir az efor çok tat bence. Şimdi bunun öncelikle otları atmadan içine bazını yapacağım ki güzelce karışsın. Güzel yoğurdum var. Zeytinyağı. Of, müthiş. Güzel bir limon, böyle yarım limon rendesi. Yarım limonun suyunu da attım içine. Bir ya da iki yumurta. Toz normalde ben karabiber kullanmıyordum. Bu Hayfe'ninkiyle tanışana kadar o kadar lezzetli ki. Bunu da koydum içine. Bir diş sarımsağım var. Bu videoda kullandığım her şeyi de koyacağım. Bu bıçağa da hastayım. Ya sürekli aynı şeyi zaten konuşuyoruz. Normalde biliyorsun ben hiç sevmiyordum. Hep tane karabiber kullanıyordum ama bazı tariflerde de tane karabiber böyle çok fazla geliyor. Ve o yüzden o toz karabiberin kendine has, özellikle bununki bence çok güzel. Zaten ne kadar kullandığıma bak. Hani hiç kullanmayan bir insan olarak ben özellikle bazı tariflerde böyle geride kalmasını istediğim ama gene de bir hani karabiber lezzeti istediğim şeyde bunu kullanıyorum. Neyse hiçbir şekilde şey yapamadım, ayıklayamadım. Neyse o yüzden de bu var. Bir diş sarımsak. Güzel. Normalde böyle bir harç yapmıyoruz biz ama bence çok lezzetli bir şey olacak. Ben bu arada buna 2 yumurta koyacağım çünkü yumurtalarım biraz küçük benim. O hep bahsettiğim yumurta konusunda hani bir yumurta diyorsam bazen yumurtalar çok büyük geliyor. Özellikle doğal yumurta alıyorsanız Boyutları her zaman aynı olmuyor. O yüzden göz kararı her zaman yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu da güzelce karıştıralım. Nefis bir şey oldu. Tam bir bayramlık. Sosum hazır burada. Şimdi bakıyorum bunlara. Birazcık suyunu bıraktı gibi. Şimdi bunu ne yapacağım? Otlarımı yani bunun içine alıyorum. Bakın zaten biraz su bıraktı. Pişirmeden fazla suyunu, zaten ne kadar su bıraktığını görüyoruz. Şöyle bir su akıyor. Evet, geldi suyu. Sıkıyorum iyice ıspanağımın suyunu. Şimdi bu ıspanakları harcımın içine atıyorum. Nanelerim, dereotu. Aynı şekilde semizimizi de alalım. Şöyle. Bunun içine lor peyniri girebilir. Ben lor peyniri hiç, yani sadece kahvaltıda seviyorum. Bunu üzerine güzel bir beyaz peynir. Şöyle parçalayalım. Yine dolapta ne varsa yapabilirsiniz. Bir sürü peynir kullanabilirsiniz buna. Taze kaşar olabilir, eski kaşar olabilir, mihaliç olur. Tulum, nefis Erzincan tulumu, İzmir tulumu, Bodrum tulumu. <laughs> Peynir sevdiğim her zaman gibi ortaya çıktı. Güzel çıtırtı için. Benim çok sevdiğim bir alüminyum tepsim var. Bunu yine ben Amerika'dan taşıdım. Yamru yumru bir şey ama bence ne kadar yani böreklerin güzel kızarması ya da hamur işlerinin ya da etlerin kızarması için aslında bu çok iyi ısınan şey gerekiyor. Camda yani borcamlarda olmuyor bu işlem. Yani ya koyu renkli olacak tepsiniz, yani teflonlar, işte şeyler, fırın tepsileri ya da bu alüminyumlarda nefis oluyor tabii ki. Önce biraz yağlayacağız. Hani az yağ kullanıyormuşçasına <laughs> normalde öyle bir intiba yaratalım. Dediğim gibi baklava hamurumu hiçbir şekilde açmıyorum kullanana kadar. Kullanırken de bu arada kullanmadıklarımı yine nemli bez altında bırakacağım. Çünkü hemen kuruyor. Yani o kadar nazlı ve nazik bir şey ki ve tabii ki de çok lezzetli yine. Güzel bir kaşık alalım. Bunu iyice karıştırıyorum. Peynir de ekleyeceğim için peynirler girene kadar içine tuzuna emin, yani daha tuz atmayın. Rezalet çıkabilir. Evet, tam yapmışım.
Güzel, nazik bir börek oldu. Birazcık da zaten biz bu işi yaparken iyice bu içi istediğim şey gelecek. Bu arada fırınım da 200 derecede değil çünkü açmamışım.
Evet, ben diyorum ki soğuk üflüyor diyorum. Bana dalga geçiyorsun.
Sen niye terlemiyorsun zaten?
<laughs>
Neden? Aynen. Şimdi hemen dediğim gibi baklava hamuru artık hazır bir şekilde satılıyor. Ya da baklavacı tanıdığınız varsa o da güzel bir şey olabilir. Taze alabilirsiniz. Hemen başlıyorum. En altına şöyle koyaraktan arasına zeytinyağı sürerek gideceğim. Yazın özellikle ben zeytinyağını fazla tutmuyorum. Herkes bana Instagram'da mesaj atmış. Bengi Hanım zeytinyağı bitmiş falan diye. Hiç bizim evde zeytinyağı kalmaması gibi bir şey olamaz. Konumuz o değil. Sadece zeytinyağı özellikle yazın yani şeyden güneş ışığından çok etkilendiği için zeytinyağını tenekede tutuyorum. İhtiyacım oldukça çıkarıyorum. Çok değerli bir malzeme. Evet, her katın arasına şu an şeyde gibi hissediyorum. Migros'ta kasada gibi. <laughs> Poşet açmaya çalışıyor gibiyim yani. Evet, hemen kuruyacağını söyledim. Şu kenarını açıyorum. Hemen üzerine bez kapatacağım bu arada. Hop. Hızlı çalışıyorum. Yani altına kaç kat isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Her katın arasına eğer isterseniz tereyağı, ben zeytinyağı çünkü bence bunun hani olayı zeytinyağı. Ben 6 kat yapacağım. Acele etmeden, yırtmadan halledelim. Çıtır pıtır nefis bir şey olacak. Kat kat yaptım. Şimdi bu güzel. Bu arada bundan salata da olur yani, çok güzel değil mi? Yani yumurtasız haliyle <laughs> tabii ki. Alıyorum. Dökmeden. Kenarlarında birazcık boşluk bırakarak. Of, nefis kokuyor. Böyle güzelce bunu yaydım. Kenarlarında birazcık içte bırakıyorum. Ki çünkü oralardan büzeceğiz içe doğru. Evet, güzelce yerleştirdim. Böyle tombik tombik bir börek. Dolu dolu. Şimdi asıl bunun püf noktası da böyle altı, yani altında sonuçta bir ağırlık oluyor. Bütün bu sonuçta içinin ağırlığını şey yapıyor ama üstü de yapışsın diye aralarına eski kaşar koyacağız. Şaka değil. Gerçekten bayram. Ya bunu yaptığınız gün de bayram olur. Moraliniz falan bozuksa. Değil mi? Üzerine hemen koydum. Şöyle kenarını bastırarak gideceğim. Bu pay bıraktığım yerlerin Şöyle mesela. Evet şöyle. Ne yapıyoruz? Yapışsın diye böyle incecik doğradığımız ki böyle hani ısırır ısırmaz böyle şey olmasın diye. Diye aynen şöyle <laughs> olmasın diye. Buraya yağ sürmüyorum artık çünkü ayıp yani. Bunun kenarını şöyle büzeceğim. Çok bir şey yapmıyorum. Birazcık şey yapabilirim. Yağ sürebilirim ki hani yapışsın diye. Üzerine gayet güzel çörek otu koyabilirsiniz. Susam koyabilirsiniz. Çörek otu çok yakışacaktır çünkü şeyle çok yakışıyor. Biliyorsunuz ki. Biraz tuz atabilirsiniz. Böyle nefis bir börek. Üzerine eğer isterseniz yumurta akı, sarısı ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben böyle sade bir şekilde koyacağım. Birazcık zeytinyağı süreceğim tabii ki. Biraz erken sürdüm gene. Şimdi her şey yapışacak. <laughs> Evet, nefis birazcık daha benim peynirim kaldı. Geri kalanını da biz zaten salatamıza koyarız. Bu şekilde atıyorum bakalım ne çıkacak bahtımıza. Tamamıyla bir deneme kendisi. Bakalım ne olacak. Fırınım 200 derecede. Bu arada tabii ki bir sürü burada baklava hamurum kaldı. Baklava hamuruyla ne yapacağımız, çünkü sonuçta çok fazla geliyor. Bunun içerisinde kaç tane var bilmiyorum bile ama ben sizin yerinizde olsam şöyle bir şey yaparım. Bunu porsiyonlayarak saklamayı tavsiye ederim. Yani bunu ikiye kesin. Çünkü böyle ya katlayarak dondurup bir daha şey yaptığın zaman tatsız oluyor. Bundan çok güzel cips oluyor. Birazcık böyle zeytinyağı alıp üzerine güzel böyle birkaç işte bunun kalanını mesela koyup çok tatlı ve çıtır çıtır bir şey yapabilirsiniz atıştırmalık. Daha sonra çok güzel tatlı oluyor. Aynen filo yani şey gibi kullanabilirsiniz. Pudra şekeri, yani üzerine birazcık yumurta akı, üzerine pudra şekeri yapıp fırınlayıp yine dondurmanın üzerine birazcık işte şanti, dondurma, çilekler, bir şeyler, muhallebi, bir sürü şey yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi katlayıp şey yapmayın. İkiye bölün. Ondan sonra porsiyonlamanızı tavsiye ederim. Hepsini böyle bir şey halinde yollamayın fırına. Sürekli böyle yapıyorum deliler <laughs> gibi ama çok lezzetli. Ve küçük küçük, bu arada şey de yapabilirsiniz tabii. Hemen bunun hepsini porsiyon halinde minik minik rulo rulo börekler yapıp da buzluğa atabilirsiniz ki bu lezzetli ve emek dolu malzeme çöp olmasın. Biz zaten bunu birazdan okuturuz. <laughs> Onu söyleyeyim. Bence bu güzel bir şey olacak. Söyleyin adını. Sigara böreği gibi geldi bana. Bugünkü hissim o. Bu kadar diyet yeter. Evet. 25 dakika. Şöyle söyleyeyim. Bu ustalık eserim olabilir. Wow. Evli olsaydım bunu bak söyleyemiyorum bile. Kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Kayınvalideme yapardım. Ama ekibe yapıyorum. Çıtırtılar duyuldu mu? Yine bilmiyorum.
Ki ben bunun üstüne az hamur koydum. Çünkü lafa daldım. Bunun üstüne baya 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 bir hamur koyabilirsiniz. Biz sadece 3-4 tane falan koyduk. Yaklaşık bir gene 6 tane koymanızı tavsiye ederim. Yani en altı 6, üstte 6. Bunu sıcak yemeyin. Çünkü içinde çok fazla likit var. Çok fazla ot var. Bunu tamamen şimdi soğumaya kenara bırakacağım. Lütfen kendinizi tutun. Zaten çok sıcak olursa böyle paramparça olacaktır. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Yanına kesinlikle bir soğuk süzme yoğurt bence isteyecek bu. Bol pul biber isteyecek. Bakın kenara koyuyorum şimdi. Ayrılmak zor olacak. Herkes bu anı bekliyor bu arada buradaki. Öyle bir durum var ortada. İnanılmaz lezzetli. İçeride çok değişik. Her şeyden bir parça var içinde. Kesin denemenizi tavsiye ederim. Hiç iç baymayan, çok hafif. Yani bu arada ben üstüne dediğim gibi çok az hamur koydum ama bu şekilde çok güzel olmuş. Tam bir yaz böreği olmuş. Kesin deneyin. Tam bir az efor çok tat. Nefis. Afiyet olsun. Ama bence kesin bir yanına, yani hep ben bunu söylüyorum tabii ama bir süzme yoğurt, bir acı pul biber istiyor. Çok güzel, çok lezzetli. Afiyet olsun. Çok iyi. Otlu börek.